Merhaba evliler. Merhaba evlilik hazırlığında olan siz değerli kardeşlerim. Ve merhaba tabii siz değerli bekar kardeşlerim. Hepiniz nikah masasına hoş geldiniz. Merhabalar evli, merhabalar evlilik hazırlığında olan ve merhabalar aşırı bekar kardeşlerim. Hepiniz nikah masasına hoş geldiniz. Bugün de neyi konuşacağız Talha'cığım inşallah?
Bugün nikah masasında evlilik sonrasını konuşuyoruz. Erkeklerin kadınlar hakkında bilmediği özellikler. Bugün çok tehlikeli ve aynı zamanda mutlaka konuşulması gereken bir konuyla karşı karşıyayız.
Çok önemli. Gerçekten mutlaka konuşulması gereken bir konu. Birçok çift birbirlerine karşı bilerek, özelliklerini, fıtri özelliklerini bilerek yaklaşmadıkları için işine boşanmaya kadar gidebiliyor. O yüzden bu video biraz özellikle erkek kardeşlerim için hayat kurtarıcı olacak. Şimdi sen yıllarca mesela erkek ortamında Talha yaşamışsın değil mi? Burada arkadaşların var, dostların var, kankaların var. Mesela bir evleniyorsun, evin içinde bir ömür boyu yaşayabileceğim e, karşı bir cins var. Sonuçta onun fıtri özellikleri farklı, senin karakteristik özelliklerin farklı.
Şu karşı cinsle bir ömür boyu beraber olmak kelimesi çok insanı korkutmuyor mu ya abi? Beni mesela çok korkutuyor o kelime. Gözüme çok büyüyor yani. Evlilik müessesesi çok büyüyor.
İşte ama öyle olmuyor bak gerçekten. Mesela ben de evlenmeden önce evlilik müessesesi benim gözümde çok büyük bir şeydi. Evleneceksin, sorumluluk alacaksın, çocuğun olacak, onu okula göndereceksin. Rızık meselesi, aman yarabbim artık iki, iki kişisin falan. Evet korkutabiliyordu bu. Ama evlendikten sonra bir baktım. Hamdolsun ne kadar güzel bir şeymiş ya dedim, hani yıllardır burada tarlalarla kalmaktansa. <laughs>
Bir de böyle nikah memurları tam böyle nikah anında sayıyorlar ya. Yaşlılıkta, sağlıkta, gençlikte, rüzgarda, yağmurda <laughs> konuşamadım.
Evet evet. O kadar korkmuşsun
En baştan abi.
<laughs> Aynen.
yani sen.
Bir sayıyorlar arda arda onları. Ya diyorum ben imkansız yani onu.
Sen bir de onun, sen bir de bunun onun imam nikahı versiyonu var.
Allah Allah.
Mesela imam nikahı kıydırırken benim dedem kıydırdı. Yani kayınvalidemin babası kıydırdı nikahımızı. Soru sormaya başlıyor. Sen Hüseyin oğlu Samet, Cafer kızı Hamide'yi aldın, kabul ettin mi? Kabul ettim. Bir daha sen Hüseyin, sen Hüseyin oğlu Samet, Cafer kızı Hamide'yi kabul ettim, aldım. Sen Hüseyin oğlu bir daha tekrar. Herhalde onu sabit kılmak için.
Üç tane.
Sonra diyorsun ki abi oyun mu çevir, bir sosyal deney mi diyorsun ondan sonra. Hani korkutabiliyor ama o korkunu Allah'ın izniyle evlendikten sonra aşıyorsun.
Bazı
Diyorsun ki ya Rabbi evlilik müessesesi gerçekten hani o evlenen imanının yarısını kurtarır diye bir hadisi şerif var ya. Diyorsun ki ya bu kadar hak bir hadisi şerif olamaz. Olmazsa olmazlardan ilk kural. Bir kadın, bak erkekler iyi dinleyin, hayat kurtarır. Bir kadın asla ve asla kırıldığını belli etmez. Demişsin ki ya bunu kaldırsana buradan. Onu kaldırır, <laughs> tamam mı? Onu kaldırır. Hatta daha iyisini yapar. Kaldırmakla kalmaz. Başka eşyalar varsa onları da kaldırır. Yani üstüne koyar ama sonra bakarsın evde bir sessizlik var. <laughs> Tamam mı? Bir durgunluk var. Beklersin. Allah Allah ses yine yok. Bakarsın durgun. Gidip de bana kırıldın mı diye sormak da bir intihardır. <laughs> Ne demek istiyorum?
Sen yaşadın herhalde abi bunları.
yani konuşmuşluklar yaşanmışlık kokuyor.
Ya ben yaşadım diye değil. Hayır hayır. Hayır hayır. Oturun. Rabıtayı meft vardır ya. Rabıtayı kırdım mı? Yapın. Hani tefekkür edin. Geçmişe gidin hemen. Bir saat önce ne yaptım? İki saat önce ne yaptım?
Onları kaldırsana dedim, yanlış bir hitapta bulundum deyip bunun tefekkürünü kardeşlerim kendi iç aleminizde siz yapın. Çünkü asla o kırılganlığını ya da kırıldığı şeyi söylemez. Söyleyenler vardır. Söyleyen hanım kardeşlerimiz varsa tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum.
Diyelim sen aklına gelmedi, kırdığın vesaire işte. Bir ay kadar devam eder mi abi bu süreç böyle? Kadının sessiz kalma süresi.
Şimdi sessiz kalma süresi bir ay devam etmez. Ama o ses bir yerde patlar.
O ses bir yerde çıkar.
İki ay sonra mesela başka o olayla alakalı bir şey yaşarsınız.
Bir bakmışsın.
İkisi birleşir, daha farklı bir sese dönüşebilir. Daha farklı bir sessizliğe de dönüşebilir. Hani onlar unutmuyorlar çünkü. Ne oldu böyle bir olay bilmiyorsun sen. O hatırlar. Dolayısıyla tekrar ediyorum, onlar kırıldıklarını çok belli etmezler. Sen onu kırdıysan, böyle yanlış bir hata yaptıysan kardeşim, özür dilemesini bil ve neden kırdığını da tefekkürünü yap. Yani karşımızda ayrıntıları çok iyi bir şekilde bilen bir kadın var.
O bir üstünlük yani tabii abi.
Biz de
Ayrıntıları iyi keşfedebilme gücü var karşı tarafta.
evet, ayrıntıları keşfetmesi bir üstünlük kadınların. Allah onlara böyle bir üstünlük vermiş. O yüzden bu konuları beyler atlamasak hepimiz için daha iyi olur.
Erkeklerin yaptığı böyle ufak tefek yanlışlıklar, hatalar, belki dil sürçmeleri olabilir.
İşte o dil sürç...
Ama bunun bir büyüğü daha var.
İşte o dil sürçmelerinin e, şey olmaması lazım. Hani eleştiri boyutuna geçmemesi lazım. E, bir erkek olarak sen eşine onun kusuruyla alakalı bir tenkitte bulunursan bir kadın için en yıkıcı şey budur. Mesela buna yengeniz şahit olmuş. Bir tane adam eşine demiş benim karımın demiş elleri demiş erkek eli gibi. Kadının direkt fiziki bir özelliğini tenkit ediyor. Şimdi bak detaylarda problem yok. Sen mesela eşine şunu diyebilirsin. Ya işte şunu giyebilir misin? Ya işte biraz daha zayıflasan daha iyi olabilir. Bak bunlar söylenebilir naif bir dille ama direkt sonradan değiştiremeyeceği bir fiziki kusuruna ya da fiziki bir özelliğine laf atarsan bir kadın için çok yıkıcı bir, bir eleştiridir. Yani bunu yapanlar da varmış maalesef. O kadın asla onu unutmaz çünkü yara olur abi. Yara da olmaz hatta o. Yani kabuk bağlamayacak bir yara haline gelir. Hiç hoş değil. Ben gerçekten mesela bunları duyunca üzülüyorum. O sana Allah'ın bir emaneti. O senin belki de bir imtihanın. Nerede imtihan olacaksın başka? İlla ki başına bir taş düşmesi mi lazım? Benim eşim inşallah ahirette daha güzel olacak. Sabırla sebat edip sadakatle o evliliğe devam etmek lazım diye düşünüyorum.
Bir de bunun toplum içinde yapılanları var. İşte akrabaların arasında kalabalık bir ortamda eşinin kusurlarını dile getirmek, eşine dalga geçmek.
Evet evet.
Of.
Bu da çok yerin dibine sokan bir durum oluyor kadını ya.
Ya mesela diyor ki beceriksizin tekidir. Tamam da şimdi sen bunu toplum içinde yaparak yani karının neden eşini onların gözünde daha aşağı bir seviyeye düşürüyorsun ki? Tam tersini yapman gerekiyor belki de. Ya benim hanımım Allah ondan razı olsun. Gerçekten çok güzel yemekler yapar. Yani iyi ki evlenmişim diyor. Ya benim eşim öyle değil. Sakarın tekidir. Ya bunu yapmak hiç hoş bir şey değil. Bu bak bunu mesela sen şaka olarak algılayabilirsin, tamam mı?
Geçen
Orada bir gülünür. Eşin de mesela ona gülebilir. Ama orada güler, hiçbir şey söylemez. Bak bu özür dilemekle de geçmeyecek bir yaradır. O kalır. Ya yani sen dersin ki sen dersin ki ya canım özür dilerim seni orada kırdım ama bu yeterli olmayabilir Talha.
Bugün ağlatacaksın herhalde bizi abi, öyle gözüküyor.
Sonra o onda iz kalır.
Tamam der, özrünü kabul eder ama asla o olayı unutmaz.
Bunlar komik olmuyor zaten ya.
Kadınlara ihtiyaç.
Genelde böyle çok iğreti duruyor. Adam bakıyorsun hani akraba ortamında gülerek karısını eleştiriyor.
Şu ortamı hayal ettin değil mi?
Hani komik de değil. Karısı mesela gülecek gülemiyor. Arada kalıyor böyle.
Hassas meseleler ya. Mesela bir kadın asla unutulmaz. Unutmamalısın. Abi bir ara sor. Bir şeye ihtiyacın var mı? Nasıl gidiyor? Yani özellikle mesela her gün aramaya çalış. O ondan çok mutlu olur. Bu küçük bir olaydır. Aramak nedir ki? Yani arayacaksın bak. Bu senin karizmanı çizmez. Erkeklik onurunu ayaklar altına aldırmaz. Bunlar çok hoş şeyler. Bak mesela şunu karıştırıyoruz maalesef. Ya bu gibi şeyler çok küçük şeyler abi. Ne olacak ya? Bu çok çok önemli değil diyoruz ama bu gibi küçük meseleler aslında evliliği kurtarıyor zaten. Ne bekliyorsun ki? Yani çok büyük bir olay olmasını mı bekliyorsun? Yani İlla mesela bir aldatma olayı mı olsun boşanma için? İlla bambaşka bir olay, bambaşka bir ihanet mi işin içerisinde olsun dizilerdeki gibi? Hayır. Bu küçük küçük olaylar yapılmadıkça taylar birleşiyor. Ondan sonra evliliğimize huzur yok. İşte bunlardan ötürü huzur yok evliliğinde. Küçük küçük detaylar çok önemli. Çok yer kaplıyor evlilikte.
Sürekli birbirinin halinden, nerede olduğundan falan haberdar olmak sahiplenmeyi de aslında doğru orantılı olarak getiriyor abi. Birinden haberdar olduğun ölçüde onu o kadar sahiplenebiliyorsun.
Sen aslında onu arayarak şunu söylüyorsun. Bak aklımdasın. Seni unutmadım. Bu sefer hiç aramıyorsun. <laughs> İki gün geçmiş, tamam mı? Oh be ne iyi oldu be. Uzaklaştığım. <laughs> Mesela böyle olabiliyor.
<laughs> Yani mantık onu gösteriyor.
Bir de bir de şu...
Ha, kadın onu öyle algılayabilir. Ulan herife bak, görüyor musun ya? Hiç arayıp da sormuyor ya. Mesela diyebilir. Ya ara sor, ne olacak? Ya da mesaj at. O da mutlu eder mesela. Şu anda iş yerindeyim. Etrafa bakıyorum. Beni mutlu edebilecek hiçbir şey görmedim. Yine aklıma sen geldin. Yaz mesela.
Google'dan bul mesela böyle sözleri.
Google'dan bul kadına yazılacak güzel sözler diye.
Bugün Samet abi de şairimsi bir hava yok mu ya Talha?
Çok çok.
Övmekten ve ilgiden biraz mahrum kalmışız. Sadece kadınları değil. Hani erkekler olarak erkeklere de övmüyoruz. Yani yapılan işleri de övmüyoruz. Mesela bir hemen birisi bir iş yapıyor. Aa diyor, aynısını bu yapmıştı. E, övsene oğlum, ondan sonra onu söylersin sen. Senin bir kere onu fark etmen lazım. Hemen çantamı atayım. Tamam mı? Hemen televizyon başına geçeyim. Bu yanlış.
Evet, bizim medresedeki değişiklikler sadece fiziksel olarak fark ediyor Samet abi. Ruhsal olarak bir şey fark edemiyoruz. Sadece dış kilo aldı mı almadı mı? Ya birader saçlar daha mı uzamış? <laughs> bu, bu tarz değişiklikleri hissedebiliyoruz abi.
Mesela diyelim ki iş yerinizde çok büyük bir başarıya nail olmuşsunuz. Ayın elemanı seçilmişsiniz. Fabrikadasınız. Yaptığınız ürünler çok tutmuş ve siz alkış almanız gereken bir işi başarmışsınız. Veya bir yerde çalışıyorsunuz, tamam mı? Ayın elemanı olmuşsunuz. Ama hiç kimse bunun farkında değil. Dostum farkında mısın? Bu ay benim müdürüm farkında mısınız? Yaptığım ürünler dünya çapında çok ses getirdi. Ee, ne yapalım? Mesela üzülürsün değil mi? Heh, aynısını eşinin de senin durumunda olduğu gibi yaşadığını düşün. Ve sen onu fark etmiyorsun. Dolayısıyla bir eşi, bir kadını ilgisiz ve övgüsüz bırakmamak lazım.
Hayat kurtaran bir madde olabilir.
Ona sen çok değerli bir varlıksın. Sen benim hayatımda çok üst sıralarda, yani benim Ahmet'ten, Mehmet'ten, hatta İslamiyet'te de bu da geçerlidir. Annemden, babamdan da üst sıralardasın. Sen bir numarasın benim hayatımda. Kalbimin en üst köşesindesin algısını ver. Bir gün kahvaltıyı sen hazırla, bir gün çiçek götür. Bunlardan ötürü senin karizman çizilmez. Erkekliğine, onuruna herhangi bir leke gelmez, merak etme. Mesela arabanız vardır, bir gün kapısını aç, şaşırt onu. Ya on senelik evli olsan bile aç kapısını.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela eşlerini deveye bindirirmiş. Aynı şey o o zaman deveye bindirmiş, sen bu zamanda kapısını açıyorsun. Bu naifliktir, bu inceliktir. Senin için eşin hani evde temizlik yapan, ne bileyim çalışıyorsa eve para getiren birisi mi? Bu şekilde değerlendirme. O senin arkadaşlarından, dostlarından, annenden, babandan daha değerli bir varlık. Allah'ın sana bir emaneti. Hazreti Ömer biliyorsunuz radıyallahu anh şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki erkek diyor evinde çocuk gibi davranmalı, dışarıda diyor normal erkek gibi olmalı. Bak Hazreti Ömer söylüyor bunu ha. Çok ciddi vakar gördüğümüz o. Hazreti Ömer bir erkeğin evde nasıl davranması gerektiğinin tüyosunu veriyor bize. Nasıl? Evinde diyor karınla eşinle şakacı ol, çocuk gibi davran diyor. Evde de böyle somurtkan, ne yemek var bugün? Bugün çok stresliydim ya, uf çok canım sıkıldı uf. Ya stresli olabilirsin ama eve o stresini taşıma. Akşama kadar kimleri tebrik ediyoruz ya? Aa Mehmet Bey gerçekten bu yaptığınız çok iyiydi, sizi tebrik ederim. Ahmet Bey bu yaptığınız gerçekten takdire şayan, tebrik ederim. Eşin ya işte akşama kadar evde yatıyorsun, ne yaptın ki sen? Bak ben çalıştım yoruldum. Sen akşama kadar ne yaptın ki? Mesela bu da söylenmez. Aynı zamanda bulaşıkları yıkıyor, camı siliyor. Aynı zamanda senin ütünü yapıyor. Aynı zamanda çocuğuna bakıyor. Aynı zamanda sen ondan bir kadınlık bekliyorsun. Senin için süsleniyor. Aynı zamanda belki duygusal bazı problemleri var. Daha sayayım mı? Şimdi böyle bir sorumlulukları kaldırabilen bir varlıktan bahsediyoruz ve sen ona bu vazifeleri için diyorsun ki ya işte bunlar da vazife mi ya, bak ben yoruldum sen yorulmadın. Dünyadaki en büyük hakaretlerden bir tanesidir kardeşim. O yüzden eşini övmesini bil. Ve mesela senin eşin çalışan bir eş de olabilir. O kadıncağız ne yapıyor? Hem çalışıyor hem akşam geliyor evini temizliyor, evini süpürüyor, çocuklarına bakıyor. Sen de onun işlerine ortak ol. Beraber mesela yemeği hazırlayın. Beraber mesela bulaşık yıkayın. Ben mesela yapıyorum. Evi mesela temizliyorum. Hanım bana veriyor mesela salonu. Salonu süpürüyorum. E bu benim erkeklik onurumdan bir şey götürüyor mu? Götürmüyor.
Gayet doğal yani bunu yapmak.
Gayet doğal bir şey bu yani. Sen orada Allah'ın rızasına nail oluyorsun belki de yani. Çünkü Allah'ın emanetine sahip çıkıyorsun ve diyorsun ki Rabbim ben senin emanetine sahip çıkıyorum ve bu emanetin zayi olmasın. Yani bir şekilde yorulmasın, zaten çalışıyor diyerekten sen de ona yardım ederek Allah'ın rızasını belki kazanabilirsin.
Benim etrafımda gözlemlediğim eşi eve para getiriyorsa onu çok üst konumda görüp eğer eşi ev hanımıysa evin rutin işlerini yapıyorsa bunu gereksizlik olarak gören erkekler var. Bu da çok büyük seviyesizlik ve eşi ciddi manada yoran ve üzen hareketlerden bir tanesi.
İşte ah mesela o erkekler evde oturup da, ki zaten bence karantina döneminde görmüşlerdir. Evde oturup da sadece eşlerinin bir gün boyunca ne yaptıklarını şöyle bir tefekkür edip yazsalar, belki onların iş yerinde yorulduklarından daha fazla yoruluyor olabilirler. Bunu bu kanaate varabilirler yani. Ama oturacaklar böyle tefekkür edecekler. İşte biz bunun farkında değiliz. Uzaktayız yani. O evde yatıyormuş gibi görüyoruz. Halbuki öyle olmuyor.
Yani ben çalışıyorum, eşim de parayı evde yiyor. Bu kafada olmamak lazım çalışmayan ev hanımları için.
Evet.
Ona bakarsan sen de yıllardır ev işlerine para vermiyorsun. Öyle düşün.
Bedavadan yemek yiyorsun, bedavadan temizliğin yapılıyor, bedavadan gömleğin ütüleniyor.
Evet. Önüne geliyor değil mi? Evet.
Bunları da düşünmen lazım tabii.
Eğer ki bir kadına özellikle hediye alırsanız ve özellikle en sevdiği şeyi alırsanız onu dünyanın en mutlu kadını yapabilirsiniz. O yüzden eşinizin en sevdiği şeyi bilin. Bu mesela bir çikolata da olabilir. Mesela bir gün alın çikolatayla gidin, tamam mı?
Bir çiçek de olabilir. Bazen bir sözdür, bazen bir bakıştır. Bazen bir ya üstündeki ne kadar yakışmış gibi bir sözdür mesela. Duygusal bir şiirdir yani. Hediye verin. Bu hediye de mesela onu mutlu eder.
Erkek için de geçerli. Mesela ben küçükken namaza başladığım zaman babam bana kol saati almış hediye olarak. Kaç sene geçti üstünden hala unutmadım bak. Hala da saklıyorum.
Evet.
Kutusunda yazı yazmış mesela bana ait. İşte oğlum namaza başladığın için sana bu saat hediyem olsun gibisinden bir yazı. Onu dahi tutuyorum. Yani dediğin gibi bu hediye kısmı, teşekkür kısmı insanın zihninde kalan ve insanı gerçekten mutlu eden şeyler.
Evet.
Motive ediyor yani. Peki Samet Seven, sen eşine en son ne zaman hediye aldın?
İki hafta olmamıştır. Daha yeni.
Özel değilse öğrenebilir miyiz?
Çikolata aldım. Bak demin anlattım ya, çikolatayı kendimden verdim. Ve en pahalısını aldım. Kaç para ki en pahalısı? Ne olacak yani? <laughs> Feda olsun beş lira. <laughs> beş lira feda olsun. Öyle değil tabii. Yani gidip en pahalısını aldım. Bir daha sor şimdi soruyu tekrar. Bir tane daha soru sor. Kesme burayı.
Eşine en son ne zaman hediye aldın?
Evden çıkarken güzel bir söz söyledim.
Alkışla alkışla buraya alkışla.
Güzel taktik, güzel. Arkadaşlar böyle ucuz taktiklerle evliliğinizi idame ettirebilirsiniz.
<laughs> Hayır hayır. Çikolata da almıştım. Çikolata da
Yani burada
<laughs> Çikolata da ucuz bir taktik.
almıştım. Çikolata da almıştım.
<laughs>
Çikolata da almıştım. Mesela dedim ki iyi ki seninle evlenmişim, iyi ki varsın.
Akıllı olan aldığı hediyelerin altını doldurur. Ona bir anlam yükler değil mi? Senin yaptığın gibi. Yani bir çikolata alır altına işte.
beş T L'ye evlilik uzadı.
Mesela vereceksin çikolata.
He.
Dedin ki bu çikolatayı bir an önce ye. Çünkü bu çikolata seni gördüğü için aynı bende de olduğu gibi kalbim gibi eriyebilir. De mesela bunu. Bunu çalış ama şöyle yapma.
Ya bunun gibi.
Bugün altı Mayıs. <laughs> Sana çikolata verdim. E, çikolatayı hemen ye, eriyebilir. E, eğer ki yemezsen e, kalbimde böyle olabilir. Teşekkür ederim.
Nokta.
üç C'den Samet. Böyle de yapma hani bu, bu kadar çalışma. Fıtri bir şekilde dile dök. Özellikle erkek kardeşlerim. Kadının kalbi bizim erkeklerin kalbi gibi değil. Farklılıklar gösterebiliyor. Risalete de şöyle bir yer geçiyor. Hem rahmetin en latif cilvesine mazhar ve şefkatin en fedakar bir hakikatine maden olan bir kadının haklı olarak zevcinden, erkeğinden davasını ve Cenab-ı Hakk'a şekvasını umur azime suretinde Rahim ismiyle ehemmiyetle işitir ve Hak ismiyle ciddiyetle bakar. Şimdi burada rahmetin en latif cilvesine mazhar olan kadın kalbi dedi. Kadının kalbi Allah'ın Rahman ismine, Rahim ismine azami derecede muhatap oluyor. Çünkü erkeklerden farklı olarak kadınların mesela acıma duygusu daha fazladır değil mi Talha? Şefkatli yaklaşırlar. Şimdi Allah'ın yeryüzündeki kullarına bu kadar şefkatli yaklaşan bir kadının kalbine sen eğer ki zulmedersen, o kalbi kırarsan Allah da senin kalbini kırabilir. Dolayısıyla biz erkekler olarak bir kadına davranırken, eşimize davranırken o kalbin özellikle Allah'ın Rahman ve Rahim ismiyle çok alakadar olduğunu ve o kadının çok şefkatli olduğunu ve Allah indinde de o şefkatin ne kadar değerli olduğunu düşünerek o kadına ona göre yaklaşmamız, ona göre davranmamız gerekiyor. İnşallah bundan sonra kadınlara nasıl davranmamız gerektiğini hep beraber daha iyi idrak etmişizdir. Bir dahaki evlilik sonrası bölümde de erkekler hakkında kadınların bilmesi gereken maddelerden bahsedeceğiz. Görüşmek üzere. Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Eyvallah.
Bir sonraki videomuz evlilik öncesi için olacak.
Evet, onu da söyleyelim, artık anlamışlardır.
Bekarlar hazır olsun.